Değerli kardeşlerim, abilerim, ablalarım, kanalıma hoş geldiniz. Efendim yeni bir videoda yine sizlerle beraberiz. Şimdi bugün ne yapacağız? Bugün biliyorsunuz şu fıçımızla birçok deneme yapmıştık. Su devir daimiyle alakalı. Bunu da söylemiş olayım. Fizik kurallarına aykırı olduğu için bu devir daim olmuyor. Ben bundan üç deneme yaptım. Bundan önce bir videomla deneme yaptım. dört deneme yaptım. Tabi bu dört videonun içerisinde birçok denemeler yaptım. Ama e, tabi bilgili arkadaşlarımız, mühendis arkadaşlarımız, abilerimiz e, bize bilgiyi verdiler. Bunun olmayacağını, fizik kurallarına aykırı olduğunu nedenini de açıkladılar. E, yorumlarda okuyabilirsiniz bunlarla alakalı videoların içerisindeki yorumları. Şimdi biz bu fıçıyla ne yapacağız? Bunu değerlendireceğiz. Burada bir bacamız var. Gel şuradan çekelim. Şimdi bu bacamızın üstünü çatının üstüne çıkartmamız gerekiyor. Buraya bir baca yapmamız gerekiyor. Ee, bacacıya gittim, sordum. Ee, otuz santim çapında sıfır nokta altmış kalınlığında galvanizli sacdan iki metre yirmi santimlik saca bana üç yüz elli T L fiyat verdi. Tabi bu da bana çok geldi. E zaten bizim elimizden geliyor. Elimizde de bir fıçımız var. Dedik ki bundan bir baca yapalım. Bundan bir baca yapıp buraya yerleştireceğiz. Başlasın video. Şimdi varilimizi keseceğiz. iki metre yirmi santim bizim için yeterli. Daha fazlası da daha iyi olur. Başlayalım.
Bir.
Şimdi arkadaşlar borumuzu kestik. İkiye ayırdık. Fıçımızı, pardon borumuzu diyorum. Şimdi bunu boru haline getireceğiz. otuz santim çapında. Şimdi bu kenara getirdim ki buradan döverek otuz santim çapa ayarlamam gerekiyor. E, ayarlayalım. Kaç. Evet arkadaşlar, şimdi e, bunun tam merkezini işaretledim. Bunu ikiye böleceğiz. Artık çapı ne gelirse o şekilde iki tane üst üste koyup değerlendireceğiz. Boyu yetmediği için elimde şu vardı. Bunu da keseceğim. Aynı çapa getireceğim. Üst üste koyup bağlayacağım. Şimdi diyeceksiniz ki bu paslanacak. Bununla niye uğraşıyorsun? Güzel bir şey yaptır. Ama biliyorsunuz ki ben evi e, izlemeyenler bilmez tabi de e, evi ısıtmak için bir projem var. Onu yapacağım. Tüplü şofben boilerle entegre yapıp evi ısıtacağım için e, bunu yani bu sene idare edecek şekilde yapıyorum. Ama bu sene elimdeki işte malzemeleri tedarik edersem bu sene onun videosunu çekeceğim. Evi ısıtmanın. Evde zaten petekler döşeli hazır. Ee, daha önceki çalışmalarımı izlemişsinizdir. İzlemeyenler de izleyebilirler. Evi ısıtmak için projem olduğu için bunu bu sene idare edecek şekilde yapıyorum. Yani üç yüz elli T L verip boşu boşuna paramı harcamak istemediğim için. Çünkü evi komple ısıtmayı planlıyorum. Bu yüzden bunu idarelik yapıyorum arkadaşlar. Evet, şimdi keselim, başlayalım.
Gölgelerin gücü adına güç bende artık. Büküyorum. Görüyorsunuz, demir büküyorum. Çok kuvvetli olmuşsun bugünlerde. Evet. Nasıl oldu mu? Evet. Şimdi kaynatalım arkadaşlar. Şimdi bunu arkadaşlar, şimdi değerli arkadaşlar ikisini birbirine birleştirdik. Şimdi bunu üstünde, yani çatımızın üstüne çıkması için bunu da eklememiz gerekiyor. Komple kaynatmamıza gerek yok. Zaten baca dumanı çekeceği için oralardan çık- çıkmayacaktır büyük ihtimal duman. Çıksa da çok az bir şey çıkacaktır zaten dışarıda bacamız. Şimdi bunu bir tamamladıktan sonra üst şapkasını yapacağız. Önce bunu bir tamamlayalım. Şimdi arkadaşlar bu galvanize olduğu için tutmuyor, eriyor. İnce sac olduğu için biz bunu buraya vidalayacağız.
Evet. Evet, şapkamız da oldu. Bunun kaynağını yapalım. Evet. Arkadaşlar bunun kaynağını tamamen yaptım. Ee, ufacık gözenekler olabilir. Buraya boya sıkıp kapatacağım. Çünkü şapka olduğu için içeriye damlamasın. Soba yanmadığında en azından içeriye yağmur girmesin diye. Şimdi bunu güzel bir simetri olarak vermeye çalışacağım. <coughs> Şimdi arkadaşlar buna e, şurayı biraz içine vurup bükeceğim. Direnci kuvvetlensin diye. Nerede yapabilirim ona bakıyorum.
Şimdi arkadaşlar bakın buna bombe verdik. Bakın bükümesi zor oluyor ama şunun bakın görüyorsunuz. Bu yüzden büktük. Hani direnç kuvvetli olsun diye. Arkadaşlar şimdi üç parçamızı buraya kaynatacağız. Buranın çapı yirmi sekiz ile otuz arası değişiyor. Biz otuza bunları kaynatacağız bu şekilde. Şimdi ikisini attık. Şunu da atıyorum. Ondan sonra üstüne geçip vidalayacağız.
Rüzgar atmasın sırtından.
Hı? Tamam. Arkadaşlar ee, buraya spreyli boya sıktım. Kalın sıktım ki delikler falan kapansın diye kaynak yaptığım yerlere. İçeriye yağmur girmemesi için. Şapkamızı da yaptık. Gördüğünüz gibi buradan vidaladık, kaldırdık. Evet. Bacamız hazır. Bu kenarlar açık zaten yukarıya doğru çektiği için taşmayacaktır. Akma yapmayacaktır. Dışarıda zaten. Ee, şimdi montajını yapacağız. Evet. Evet, bacamızı bitirdik. Bir videomuz da burada bitti. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.